Kız. Artist. Dünyam. Meraklım. Meloşum. Meraklı meloşum. Günaydın. Günaydın. Bugün gene çok tatlısınız hanımefendi hanım. Bugün gene çok güzel kokuyorsunuz. Ne yapacak? Ah. Kim çok lak. <laughs> Kim o dünya güzeli? Orada bir tane dünya güzeli var. Bir tane. Bir tane dünyanın aşırı güzeli var. Kim o? Kızım sen nasıl böyle alert. Ee, cin gibinin kibarcasını bulmaya çalışıyorum. Bir çocuksun. Nasıl bakıyor kendisine? Yani faydalı bir şey olsa dönüp bakmazsın. Dönüp bakmazsın değil mi? Boynunu kıracak, geriye dönüşe bak. Sen var ya. Sen minik, minik tatlı bir canavarsın. Beyazcık. Çeneni, çeneni. Dur biraz şuradan yapalım. Kafa kırılacak o tarafa doğru. Buradan bak. <laughs> Önce benim suratıma bak. Annenin saçları da gollum gibi. Selam. Size öpücük A S M R'si. Şapur şapur bebek öpme A S M R'si yapıyorum. Alın A S M R size. A S M R. Kızım senin bu kamera aşkın nedir ya? Ha? Anana böyle düşkün değilsin. A S M R. Bebek yanağı ağza doldurma A S M R'si. Oh. A S M R'nin böylesi. Hiç görülmedi. Hiç görülmedi. Milletinki uyutmak için, bizimki uyandırmak için. Uykudan uyandırma A S M R'si. Bir de kendimi gollum kafamı çekiyorum. Seni çekeceğim mi? Seni çekeceğim mi? Bunlar ne? Terledin mi kuzum? Terledin mi? Ay dur dur. Ee, anlat. Günün nasıl geçiyor? Günün nasıl geçiyor? Benim günüm tembel geçiyor. Bugün hiç halim yok, hiçbir şey yapmaya. Et vardı buzlukta. Onu çıkardım. Akşam yemeği yapacağım. Öğle yemeği kendime kabak yapacaktım. Ama şu an üşeniyorum. Acaba yatıp uyusak mı? Yatıp uyusak mı anneciğim? Öğle yemeğini atlasak mı?
Şöyle tatlı tatlı bir ana kız uyusak mı be? Tembel tembel. Anam başka bir şey bilmez zaten. Anca tembellik. Yerleri silip süpürsem iyi olacak aslında. İki gün oldu, iki gün oldu, iki gün oldu. Süpüreyim mi kız yerleri? Bu tembelliği bırak sil süpür mü diyorsun? Yoksa anneciğim boş ver gel gidelim yatalım mı diyorsun? Yatalım de. Yatalım de. Gidelim uyuyalım de. Sonra onlara diyeyim ki ama Anatolia böyle istedi ben ne yapayım diyeyim. Sen bana koca bir gıdın mı var mı demeye çalışıyorsun şu an? Artist. Dur göbeğim açık. Şu an göbeğim açık ama size o duruşunu gösterdim. Balerin. Balerin, akrobat. Durmuyor. Okey. Seni biraz yere koyayım. Sen orada azıcık debelen hadi. Bağlar pabucu yarım. Dışarı çıkın da oynayalım. Okey, yanlış açı oldu. Oh shoot. Oh shoot. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim de. Şu arkada Charlie'nin Anatolia'yı yeme sesleri. Ne yapıyorsunuz? Okey. İyi misiniz? Şimdi bulaşık yıkayacağım. Çarçabuk sonra yürüyüşe çıkacağız. Akşam yemeğimizi yedik efendim. Şimdi bugün öğle yemeğini atladım. Hiç iyi bir şey değil ama atladım. Çünkü uykuyu öğle yemek uykuyu çok garip. Uykuyu yemekten daha çok seviyorum. Okey. Uykuyu yemekten daha Ha.
Breaking dishes.
<laughs> Yes. Uyku yemekten daha çok seviyorum. Bir türlü söyleyemedim. Ay, Melis'im bana aldı. Bardak. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Keyfim yerinde. Kendimi aç ve susuz bıraktığım için uyku uğruna çok hafif başım ağrıyordu ama şimdi yemeğimi yiyince geçti. Ya bin kere söyledim Anatolia'yı uyutabilmek için. Yani eminim alıştırsam öyle gider ama benim de işime geliyor. Açıkçası ben de biraz uykuyu sevdiğim için beraber yatıyoruz, uyuyoruz. İşe vesaire gitmek zorunda değilsem, sonuçta akşam gidiyorum işe. Gündüz de çok önemli yapmam gereken bir şey varsa zaten uyumuyorum ama Anatolia'nın uyumasını istediğim için kendim de uykuya birazcık azıcık düşkün olduğum için dert etmiyorum. Her neyse. Umarım iyisinizdir. O an geliyor. O an geliyor. Evet, bunu yaptım. <laughs> Seviyormuşsunuz ya. Dünkü videoma gösterdiğiniz tepkiler için çok teşekkür ederim. Ne mutlu bana. Beğendiyseniz, ne mutlu bana keyifle izlediyseniz. Siz benim moralimi yükseltiyorsunuz. Ne mutlu bana, ben de sizinkini yükseltiyorsam salatamdan kalanlar. Batıramadım.
Akşam yemeği bombaydı bu arada. Biz burada e, şeyde bugün ne yedim de zaten izlersiniz de biz burada çok fazla e, koyun eti almıyoruz. Hem çok pahalı. Genelde pahalı oluyor. Yani tabii gene şimdi hani et Amerika'da genel anlamda ucuz ve Türkiye'ye kıya-, Türkiye'ye kıyasla daha ucuz falan, o anlamda ayrı ama onun dışında biraz pahalı diye ben çok almıyorum. Fakat geçen gün almıştık, onu pişirdim bugün. Dehşetül vahşetti. Daha sık alma kararı aldım. Zaten Anatolia et yiyebilir zamana geldiğinde ona koyun almayı düşünüyorum. Organik organik alabildiğim iyi, yani kalitesinin iyi olduğunu düşündüğüm etlerden almayı çalışacağım onun için. Bir kemik suyu mevzusu var. Herkes kemik suyu öneriyor. Nedir? Nasıl yapılır? Yani bildiğin kemiği alıp haşlayıp bir yerlerde zamanında okumuştum galiba da çok kafamı vermemiştim. O zamanlar bu bilgiler çok önemli olmadığı için benim için. Şimdi bilgiler önemli. Şey mi yapıyorsunuz? Kemi oo. Kemiği haşlayıp ee, sanırım buzdolabı şeylerine dolduruyorlar anneler. Çocuğa iyi geliyor falan, ne bileyim, tam bilmiyorum. Onu araştıracağım. Ne zaman et yiyebilir onu bile bilmiyorum. Elimden geldiğince çok yani çok aşırı abartmak istemiyorum. Tabii ki elimden geldiğince her şeyin iyisini, sağlıklısını vermek istiyorum ama e, yani çok aşırı da abartmak istemiyorum. O arayı bularak Anatolia'yı elimden geldiğince güzel beslemeye çalışacağım. Bir takipçim sormuş, siz niye bulaşık o böyle plastikler oluyor ya, onlardan kullanmıyorsunuz diye. Çünkü tatlım e, hiç burada su olayını sevmiyorum. Ben artık son zamanlarda yaptığımız şey bu. Sadece e, hemen yıkar yıkamaz kaldırıyoruz. O yüzden mesela yıkıyorum burada. Şu kısmı şimdi fark etmişsinizdir, e, sabunla sildim oldu. E, bunun içine koyacağım. Oradan durulayıp durulayıp sonra kurulayıp kaldıracağım. Böylece hiç o taraflara bulaştırmamış oluyorum. Mutfağı mümkün olduğunca kuru ve bulaşıksız tutmaya çalışıyorum. Hiç geceden bir tane, yani en fazla bir geceden belki Anatolia'nın bir tane biberonunu bırakıyoruzdur. Ben işe gittiğim ve mama emdiği, mama içtiği günler. Bir takipçim sormuş hala emziriyor musun diye. Evet. Hala emziriyorum. İşe gittiğim günler hariç dolaptaki sütleri malum içim kahrola kahrola döktüm. Ve e, artık sağılmış, bırakılmış sütüm yok. Ama yani önemli, önemli olan onun gazlanmaması, rahatsız olmamasıydı ve şimdilik haftada iki akşam mama alıyor. Ben gene tüm gün boyunca emziriyorum. İşe gitmeden hemen önce de emziriyorum. Akşam yatarken bir tek mama veriyorlar. Beni de rahatsız etmiyor açıkçası yani. O kadarcık mamadan bir şey olmaz. Onun dışında yani hep emziriyorum.
Genelde haftada iki ya da üç kereden daha fazla, yani iki üç öğünden daha fazla mama içmiyor zaten. O kadardan da bir şey olmaz. Onun dışında ee, başka ne vardı? Kafamda bir sürü şey vardı. Onu da söyleyeyim, onu da söyleyeyim diye. Yarın Ikea'ya gideceğiz Charlie ile. Eğer son anda bir aksilik çıkmazsa ya da karar değiştirmezsek öyle bakınmaya, belki orada bir öğle yemeği yeriz. Bugün şimdi söyledim mi? Bundan sonra bulaşıkları yıkadıktan sonra e, yürüyüşe çıkacağız gene diye. Canım nasıl, nasıl kahve istiyor. Tüm gün yapmadım. Belki dışarıda alırım bir tane. Öyle Ikea'da bakınacağız biraz. Belki yani bakınacağız. Şey almak istiyorum. Ee, bulaşık kurulama havlusu. Onlara falan bakabilirim. Böyleyken böyle ay bugün Amazon'da bakınırken hayatımın şeyini buldum. Koltuğunu, aradığım koltuğu bin altı yüz dolar. Çok affedersiniz. Ebesinin gözü, çok pahalı. Hem de İstikbal bu arada. Ee, İstikbal marka. Normalde Amazon'dan bakarken koltuklara ee, bu arada niye Amazon? Niye başka bir yerden almıyorum? Çünkü Amazon'dan yüklüce bir e, gift card'ım var arkadaşlar. Öyle birisinin bana hediyesi falan değil. Benim kendi YouTube'da yaptığım çalışmanın sonucu. Yani ana sütüm gibi helal. Sonra gene duymak istemiyorum. İşte ay onun bunun hediyesi falan diye. Gayet kendim YouTube'da yaptığım çalışmanın sonucundaki gift card'ım o. Eee, o yüzden Amazon'dan almak istiyorum. Cebimden para vermeden almak istiyorum koltuğu. Fakat tabii ki bin altı yüz dolar değil gift card'ım. Ama her neyse uzun vadede Amazon'dan koltuk bakıyorum almak için. Şöyle bir iki ay sonra falan. Ee, bugün bakıyordum. Şey istiyorum yani kafam çok karışık. Şimdi bizim çok aşırı gelenimiz gidenimiz yok gördüğünüz gibi. Ama hiç yok da değil. Arada kayınvalidem kalıyor. Ee, ne bileyim annem gelecek inşallah, hani ne zaman gelecek kesin bir tarihi yoksa da biz istiyoruz hiç gelmese, yılda bir kere ya da iki yılda bir kere gelsin, birkaç ay kalsın istiyoruz inşallah. Bundan sonra o şekilde devam edeceğiz hayatımıza. Yani annemin geldiğinde kalacak, yatacak bir şey olması lazım üstünde. Onun dışında ne bileyim eş dost bir şey olur. Mesela aydalar tekrar gelebilir. Hani bunlar kesin şeyler değil. O yüzden kesin olmayan şeyler için tabii ki evimde, özellikle evim bu kadar küçükken bir şeyler tutmak istemiyorum. Ama öte yanda e, bu insanlar, misafirlerim vesaire geldiğinde de onlara kalacak yer verebilmek istiyorum. Hani kafam rahat olsun istiyorum. Bir misafirim gelip kaldığında ona kapımı açabilecek, bir yatak verebilecek yerim olsun istiyorum. Şimdi bu mantıkla yapabileceğim bazı şeyler var. Bir tane yatağımız var zaten biliyorsunuz. Onu ama ben onu e, göz, yani elden çıkarmak istiyorum. Sadece yerim dar diye. Bir dakika dur, şuraya bir havlu sereyim.
Dur geliyorum. Geldim. Gelebildim mi? Yes, geldim. Sadece yerim dar diye o e, yataktan kurtulmak istiyorum. Bir aklım diyor ki o yataktan kurtulma. Evet yerin dar ama kalsın. En azından e, orada bir yatak var, masraf etmemiş olursun. Bir aklım diyor ki evet o yataktan kurtul ama zaten koltuk alacaksın. Hazır alıyorken yatağa dönüşebilir olanlardan al. Onlara bakıyor, bakıyorduk. Öte yandan aklım diyor ki hiç yatağa dönüşen koltukla falan uğraşma. Ee, ne kadar, çünkü o yani normal yatak gibi rahat olmuyorlar. Bir aklım diyor böyle kaliteli, güzel, iyi kalite bir şişme yatak al. Böyle zamanlar için aç yani. Baya, bazıları baya baya iyi kalite çünkü. Hani böyle e, seyrek olan zamanlar için normalde dolabında dursun. Lazım olduğunda aç, misafirini yatır. Bir katlanabilir yataklar var. Bizim küçük dolabımız var ya, oraya koy aç diyor. Bunların hepsi şişme yatak ya da katlanabilir yataklar misafirler için, annem için falan uygun olabilir. Fakat kayınvalidem için uygun değil. Kayınvalidem yani kilolu olduğu için ve çok rahat hareket edemediği için ne şişme yataktan ne de katlanabilir yataktan kalkamaz. Yani yatıp kalkamaz. Ee, ama sadece açıkçası kayınvalidem için de o yatağı orada tutmak istemiyorum. Yani şu an bizimle yaşamıyor. Yaşayacak gibi de görmüyorum. Hatta son zamanlarda çok çok seyrek geliyor. Biz çağırmamıza rağmen seyrek geliyor. E şimdi bu durumda da sadece onun için bir yatak ayırmak istemiyorum açıkçası. Kafam çok karışık. Ne yapacağımı çok bilemez bir haldeyim. Ee, yani şimdi bu işte bugün baktığım bu istikbal olan marka. Bir de şimdi Amazon'dan alacağım için ee, hani kalitelerini de çok bilmiyorum. Tamam, fiyatla kalite doğru orantılı olabilir bu anlamda ama ee, bilmiyorum. Bilemiyorum, kafam çok karışık. Bu istikbal olanın baktığım Amazon'da e, hem tipi çok güzel. İsterseniz videonun altına linkini koyarım. Siz de bakarsınız. Hem fikir verirsiniz. Belki içinizde kullanan vardır öyle bir şey. Rengi, tipi çok güzel bence. Hem tam köşe benim istediğim gibi hem de açılıp yatak olabiliyor. Yani böylece ayrıca odada olmayan odamda ufacık bir yere yatak taşımak zorunda kalmam. Birisi geldikçe açıp şey yapabilirim. Hem de ondan kayınvalidem yatıp kalkabilir. Ee, kenarları falan olduğu için tutunabileceği için yatıp kalkabilir. Böyle düşünceler içerisindeyim. Bana akıl ve fikir verirseniz çok sevinirim. Çünkü benim hiç aklıma gelmeyecek şeyleri bazen sizden duyabiliyorum. Ya da böyle çok oturup kendi kendime hayal etmediğim, akıl etmediğim şeyleri. Böyle bu arada <laughs> Instagram'daki Vantilatörmüş ya adı. Doğru, vantilatör, hiç o an aklıma gelmemişti. Her neyse. Ee, Instagram'daki e, vantilatör pozlarımdan sonra bana sormuştunuz klima mı geldi diye. O gün klima gelmemişti. Ben videoyu yayınladıktan sonra, çektikten yayınladık, pardon, yayınladıktan sonra değil, çektikten sonra ee, Ipsy videosunu çekiyordum. Ipsy videosunun tam İngilizce versiyonunu çekerken Charlie kapıyı açtı, eve geldi. Bir baktım o esnada klima da gelmiş, kapının önünde duruyormuş. Ben duymamışım video çekerken. Sapıttığım için biraz duymamışım. Klimamız geldi. Klima klima diye ölen Charlie klimayı şey yapmadı. Daha kurmadı bile ama iki gündür hava serin. Ondan olabilir. Böyle yani. Yani şu an bir klimamız var. Dünkü e, şeyin se- sebebi klima değildi ama şu an bir klimamız oldu. Ümit ediyorum iyidir. Çünkü cidden sıcak oluyor. Şansımızı aldık onu, hava serin. Gerçi şu an vantilatör açık mesela da. Bugün tüm gün serin değil de normal diyeyim hava. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bulaşığım bitmek üzere. Onu durulayacağım. Ondan sonra gideceğim Anatolia'yı emzireceğim. Sonra hazırlanacağım. Abbas yolcu. Yürüyüşe gideceğiz. Benim yürüyüşe ihtiyacım olmadığını söyleyen bir takipçim var da yok ya, var ihtiyacım. Yani evet, hani bacaklarım vücudumun geri kalanına göre ee, daha zayıfsa da yürüyüş sadece bacak için değil, yani sonuçta kardiyo. Benim kilo vermekte yani şöyle bir şey var. Benim yürüyüşten çok daha fazlasına ihtiyacım var. O bir gerçek ama ee, kilo vermede sporun etkisi göz ardı edilemez. O yüzden elimden geldiğince yürümeye çalışıyorum. Bu hafta bayağı iyi gittik şimdilik. İyi gittik dediğim mi? Kaç kere yürüdük? İki kere mi? Üç kere mi yürüdük bu hafta? Hemen kendi kendime sanki çok iki aydır, üç aydır düzenli yapıyormuşum gibi gaza geldim. Ben çok çabuk gaza gelen birisiyim gördüğünüz üzere. İyi mi kötü mü bu özellik bilmiyorum ama. Bu arada bir takipçim de şey demiş. E, yemek yani tatlı hani fazla yemediğini görüyoruz. Evet, çok şanslıyım. Öyle çok canı tatlı çeken birisi değilim ben. Çok büyük bir şans benim için. Çünkü <laughs> başka şeyleri canım yeterince çekiyor. Mesela benim en dayanamadığım şey sushi. Yani Her gün, samimi söylüyorum, ömrüm boyunca her gün sushi yiyebilirim. Bugün daha e, YouTube'da bir video izliyordum. Sushi yiyordu ve böyle bir an çıldırdım. Kendimi zor tuttum eve sushi söylememek için. Ya sen sushi restoranında çalışıyorsun. Yani her gün onun içindesin. Ne bu kadar aşk bilmiyorum. Ama çok seviyorum ve genelde bozduğum zaman da rejimimi sushi ile bozuyorum. Bozmamam lazım. Bu hafta gayet iyi gidiyorum. Devam edeceğim iyi gitmeye. Kendimi durdurdum yani. Benim için bir savaştı ama. O savaşta başarıyla geçtim efendim. Köpükleri şuralara sıçrattım. Öyle her şey çektim. E, tatlıyla çok aram yok. Dönem dönem canım isteyebiliyor. Mesela bugün böyle canım biraz çikolatalı dondurma istedi. Ne alaka? Ama e, yani tabii ki almadım, yemedim. Şeyini e, tatlı canım istediği zaman da çabuk tatmin edebiliyorum o isteğimi. Örneğin bir bardak kremalı kahve benim tatlı isteğimi öldürebiliyor. Ya da e, cornflakes yiyeyim böyle hafif e, tatlı gibi olanlardan, o beni kesiyor. Şey almıştım. Türkiye'de satılıyor mu o marka bilmiyorum. Böyle ufak ufak çikolatalar var. Top top. Onlardan rejim boyunca yerim diye almıştım. Bir size hiç göstermedim galiba. Yanındaki e, emzirirken oturduğum koltuğun yanındaki çekmecede duruyorlar. Bir paket aldım. Herhalde iki ay olmuştur alalı. İçinden ufak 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 böyle atıştırıyordum canım tatlı istedikçe. Ve e, herhalde hala yarısı duruyordur. Yani bir insan bir paket çikolatayı iki ayda bitirmez mi? Öyle duruyor. E, gayet de güzel. Bitter çikolata bu arada. E, hiç şey değil yani. Allah'tan çok büyük bir tatlı düşkünlüğüm yok yani. Mesela çok çok aşırı canım tatlı çeksin. Bir dilim pasta yiyeyim hemen beni keser. İkinci dilimi yiyemem falan. Öyle bir şansım var. Yani bu iyi bir şey. İşte böyle ballar. Bir bulaşığın da neredeyse sonuna geldik. Ümit ediyorum keyif alarak izlemişsinizdir. Şimdi ben bunları kurulayacağım. Sonra onları bir güzel yerleştireceğim. Sonra da Charlie'ye hadi kalk gidiyoruz diyeceğim. Zaten dışarıdayken de çekerim. Ay şunu yıkamadım. Anatolia. Ayrı yıkadığım için hep unutuyorum onu.
Kendinize iyi bakın. Şimdilik. Bugün yerleri süpürecektim, süpürmedi. Ama temiz yerler ya. Bu arada kesinlikle yasakladım. Hiç kimse e, ayakkabıyla zaten içeri giremiyor şu an artık, yerde ufak da olsa bir halı var. Ama normalde hem Charlie hem kayınvalide kapıdan girişte o bizim ayakkabılık var ya, görüyorsunuz. Onun önünde çıkarıyorlardı. Dün ikisine de dedim hayır, dışarıda çıkaracaksınız. Dışarıda çıkar, dışarıda çıkarttım. Yani beni çok cadı olarak görmenizi istemiyorum ama ya da görün. <laughs> Yani cadıyımdır belki, bilmiyorum ama sonuçta e, o çocuk ve bugün Anatolia yuvarlana yuvarlana e, resmen o yerlerde, çıplak yerlerde de takıldı. Yani halının falan, halı çarşaf falan hak getire zaten. Yuvarlana yuvarlana oralarda takıldı. Bir evin kendi tozu bilmem nesi olması var. Hani sonuçta hiç olmayacak diye bir şey yok. Anatolia'yı tamamen steril bir dünyada yaşatamam. Yaşatmak da istemiyorum. Ama bir de yani dışarıdan gelmiş kedi, aman köpek kakası olabiliyor. Ne bileyim her şey yani, birisi kusmuş olabilir. İnsan garip garip tipler var. İş, işemiş olabilir. Toz, toprak, her şey olabilir yani. Bir de onları çocuğun e, onların üstünde yatması var yani. O yüzden e, elimden geldiğince ona dikkat etmeye çalışıyorum. Bunlar Charlie'nin, kayınvalidemin çok e, uzak olduğu şeyler. Yani onlar, atıyorum, eminim Charlie taş yerlerde sürünerek büyümüştür. Onlar diyor ya, bizim doktor bile bırak yerde taş yerde sürünsün dedi. Hani onlar için normaldir. Ve ayakkabıyla içeri giren, bu şekilde yaşayan insanlar. Yani bizim kültürümüzde yok, onların kültüründe var. Ve kötülemiyorum kültürlerini ama burası benim evim, benim kurallarım. Sonuçta tabii Charlie'nin de evi. Hani Charlie hayır ben ölüyorum, ölürüm de ayakkabısız girmem deseydi bir orta yol bulmaya çalışırdık ama Charlie bana bıraktı bu anlamda. O yüzden de herkesin o kurallara uymasını bekliyorum haliyle. Okey, her neyse çok uzattım. Sanki sizin de çok umurunuzdaydı. <laughs> Değil mi? <laughs> Sizi seviyorum. Şunları yerleştireyim. Görüşürüz. Hey. Angel Case. <laughs> What anneciğim? Anneciğim. Kuzu. İşte bu ayak. İşte bu ayak. Uuu, ulaşmaya çalışmalar telefona. Kurban olurum sana. Çikey. Oh, Çikey. Hmm.
Yeah, it's fine, yeah.
All right, what else?
And that'll be all.
All right, eight fifty at the window.
Thank you.
Thank you.
Hmm.
Drive-thru Starbucks. Azıcık da camlarımız temiz olaydı Starbucks drive-thru ile hava atacağım ama <laughs> camımı açıp bir sileydim.
You got the card?
Ah, kavuştuk. Biraz daha yürüyerek yakacağım bütün kalorileri ve muhtemelen fazlasını bununla alacak olacağım ama cidden nasıl canım çekti.
Blah, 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 blah.
Nasıl canım sıktı. Şimdi bu yavruyu içeceğim. Oh, kendime geldim. Yürüyüşe çıktık, yalnız hava biraz serince.
See, now she's eating it.
She's eating, but she's eating the muzzle, so it's okay. Hava biraz serince diye Anatolia'yı
Ah.
üstüne ha, battaniye örttük. Uçaklar. Burası Balboa Park. Defalarca kez geldiğimiz, gördüğünüz, sizin de gördüğünüz yer. Yani yeni takipçiler bilmeyebilir. Çok yeni takipçiler. Ee, çünkü doğumdan sonra sanırım yalnızca bir kere geldim.
Better stop there, buddy.
Ama ondan öncesinde eskiden beri izleyenler bilir. İbo'yla buraya yürüyüşe vesaire geliyorduk benim düzenli spor yaptığım zamanlarda. Bugün burada yürümeyi tercih ettik. Herhalde bir <laughs> How long we would walk baby?
Until we start getting tired?
Yorulana kadar herhalde bir yarım saat kırk dakika yürür. Eve döneriz diye tahmin ediyorum. Amerika'da şu tarz böyle Avrupa gotik denilebilecek binaları bulabileceğiniz yegane yerlerden bir tanesi. Daha doğrusu Amerika'da demeyeyim, tüm Amerika'yı görmüş gibi San Diego'da diyeyim. Burada genelde binalar daha yeni, farklı. Ama ben hastasıyım şu şekilde olan mimarinin. Bu da bendeniz. Bugün yüzümü fazla görmediniz galiba. Çok bir şey kaçırmıyorsunuz. Dünkü makyajdan sonra bugün makyajsız takılıyorum.
What did you think about that for a church?
Sadece kaşlarımı dolduruyorum. Ha?
What did you think about that for a church?
That's the churches usually in like Europe or even in Turkey the churches kind of look like that.
Uh-uh. Not a church.
Şu size gösterdiğim bina için diyor öyle bir kilise hakkında ne düşünürdün? Ben dedim ki genelde Avrupa'da, hatta Türkiye'de bile kiliseler öyle görünüyor. Bir tek burada saçma sapan bir ev gibi görünüyor kiliseler. Çok, çok şaşırmıştım ilk geldiğimde. Looks beautiful, doesn't it? I love the...
Uh, here it's a theater.
Yeah. Tiyatroymuş bu. Binadan bahsediyoruz. Neymiş ismi? Casa del Prado Theater. Hadi bakalım. Because I'm trying to film at the same time. Ooh, food truck. Wish I wasn't on a diet. Yemek satıyorlar. Ne satıyorlar acaba? Bir tane daha food truck. <clears throat> Bir tane daha food truck. What are these all these food trucks for, baby?
I don't know.
You don't know?
Did you hear me say I wish I knew what today was because they have all this stuff?
Oh, I didn't hear it. Oh. <gasps> This is waffles. No, waffle'lar. No. Ay, waffle hastasıyım. Hastasıyım. <clears throat> Bugün burada herhalde bir etkinlik varmış. Ama neyse. Oh boy, really?
That's Philip's dad. You don't realize? The facial hair?
Oh boy. Well, let me tell you. I stand by what I said first. <laughs> Charlie ile fena halde dedikodu yapıyoruz. Karı koca <laughs> ailelerimiz hakkında. Hem benim hem onunki. Fenayız. Fenayız. Fenayız.
See? That's Philip's dad.
Aa, yeah, I still don't see it.
I think Philip looks
Huh, kırk dakika yürüdük ama son on dakikası bayağı bir tempoluydu. Kalbim güm güm şu an. Terledik. Güzel oldu. Bugün de yürüyüşümüzü yaptık. Mutlu ve gururluyum. Anatolia uyudu. O ağaçların arasında yürüdük. O güzel oksijenini aldı biraz. Huh, yarın hafta sonu süper olacak. İnşallah yani, bilmiyorum ama en azından Charlie evde çalışmıyor. Beraberiz. O güzel olacak. Bugünkü video umuyorum hoşunuza gitmiştir. Çok atraksiyonlu değildi ama bizim günlük hayatımıza yine bir kesit sunduk. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel söz. Sizin özellikle cidden son iki gündürki videolarımda aldığım geri dönüş beni çok mutlu ediyor. Çok e, ne bileyim böyle iyi geliyor bana. Ne mutlu birbirimize iyi geliyoruz. Ben size iyi geliyorum. Siz bana iyi geliyorsunuz. Şahane. Aa, şimdi ben bu pencereyi açmam ama üşüyeceğim. Böyle arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşça kalın.